İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor. Top süper gücünü erken kullandı. İki oyuncu da çok temkinli. Maç golle başladı. Şansını üst taraftan deniyor. Gol geldi! Gol geldi! Golü üstten arıyor. Süper bir gol! Topu havada tuttu. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Ateşli top basıldı. Sürekli doksanı görüyor. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Kale büyüdü. Güzel bir kafa vuruşu. Acaba yerden mi yoksa yukarıdan mı vuracak? Müthiş karşıladı. Yerden gol arıyor. kırk beş bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Her şey henüz bitmedi. Direkleri dövüyor. Beraberlik için baskı var. Mükemmel bir gol. Üstten gol peşinde. Kafa vuruşuyla gol geldi. Yukarıdan gol peşinde. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Ve top ağlarda. Şansını üst taraftan deniyor. Vurdu ve gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Ağları deldi. İyi vurdu. Gol, gol, gol. Havadan vurdu. İşte bu kadar. Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Kaydedebiliriz.
Maçta son on saniye. Güzel şut. Allah'ım gol. Artık son düdük bekleniyor. Gol. Top ağlarla buluştu. Ve maç bitti. Adeta gol yağmuru izledik.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Zorlu süper güçle erken çok hızlı bir gol. Yerden gol peşinde. Top ağlarda ve gol. Büyük kale. Top ağlarla buluştu. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. O nasıl bir şut? Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz.
Arkadaşlar çok iyi başladık.
Fark açıldı ama maç doksan saniye. Bam bam bam. Ateşli şut zamanı. Golü üstten alıyor. Gol! Çok zevk. Büyük kaleye gol atmak çocuk oyuncağı. Akıl dolu bir vuruş. Şansını üst taraftan deniyor. Çivi gibi çaktı. Üstten gol peşinde. Sahada kol bastıya başladı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Güzel şut. Maçta şimdi son kırk beş saniye. İnanılmaz bir gol. Nefis. İyi vurursa gol olur. Mükemmel bir gol. Sürekli doksanı görüyor. Gol, gol, gol. Fark gittikçe açılıyor. Ağları deldi. Yerden gol peşinde. Ve top ağlarda. Ceza sahasına doğru. Maçın son otuz saniyesi. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. İyi vurursa gol olur. Gol, gol, top filelerde. Bu kez kafayla gol geldi. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Bir kafa ve gol. Maç bitmek üzere. Mükemmel bir kafa golü. Üstten gol peşinde. Fileleri havalandırdı. doksan saniye sona erdi. Birbirinden harika goller izledik.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Top süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekliyor. Ve işte ilk gol. Kale büyüdü. Sürekli doksanı görüyor. Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler. Kalan süre oynanmaya devam ediyor. Kendi kalesine attı. Şansını üst taraftan deniyor. Direkten döndü. Gol, gol, gol. Üstten gol peşinde. Skor iki iki. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Gol! Top ağlarla buluş. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Savunmaya çekildi. Ayağının içiyle vurdu. Ve son kırk beş saniye işte gol! İşte gol! Ceza sahasına doğru. Her şey top ağlarda ve gol! Şansını üst taraftan deniyor. Top direğe çarptı. Havadan vurdu. Gol, gol, gol! Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Oradan golü var. Çok fazla savunmada kalıyor. Uyarı geliyor. Akıl dolu bir vuruş. İyi vurdu. Şansını kafayla denedi. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Ma işte gol. İşte gol. İyi vurursa gol olur. Son saniyeler ve gol. İnanılmaz. Golleri durmuyor. Farkı kapatacak. Hakem maçı bitirdi. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı. Hakem süper gücünü erken kullandı. İlk gol çok hızlı geldi. Kalesini gole kapadı. Kafasıyla vurdu. Rakibine daldı ve sonunda onu bayılttı. Süper kurtarış. Süper bir gol. Ceza sahasına doğru. Maç iki bir. Ayağının içiyle vurdu. Sezon biterken çok önemli bir maç. Gol, gol, gol. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Yerden yuvarladı. Top kendi ağlarında. Güzel şut. Bu gole şapka çıkar. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Bir gol, işte gol, işte gol. Her şey henüz bitmedi. Gol, gol, top filelerde. Büyük kale. Rakibi yerden atmaya zorluyor. Çivi gibi çaktı. Maçı neredeyse koparttı. Maçın son otu ağları deldi. İyi vurursa gol olur. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Direkten sektirdi. Zıplıyor, zıplıyor ve git bu gole şapka çıkar. Yine alt tarafa doğru vurdu. Ağları deldi. İyi vurdu. Fileleri havalandırdı. Havadan vuruş. İşte bu kadar. Şimdi son on saniye. İşte gol. İşte gol. Gol, gol, gol. Maçta son anlar kafayla attı. Gol, gol kafayla. Rakibin ağları deldi. Hakem son düdüğü çaldı. Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni
Evet arkadaşlar, buradan videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.